iki yüz yirmi, iki yüz yirmi.
iki yüz iki yüz on lira.
on, on, on.
Yok.
on, iki yüz on senin malın.
Ya on, on.
Olmaz.
Hadi hayırlı olsun.
Olmaz.
iki yüz on.
Yok, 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 yok. Ne?
Kaç istiyorsun?
iki yüz otuz lira diyeyim abi.
iki yüz lira dedim ama iki yüz on liraya alacağım ikisini.
Anlaşamıyorum.
Daha hadi.
Abi yok, o fiyatlara veremem ben ya.
Sen ne diyorsun?
Tepsi mi değil?
iki yüz otuz dedik biz ya.
Babam otuz yüz elli kardeşim.
Esen abi. Esen abi mal değerini bulmuş.
Mal değerini yok yok bulmamış.
Emin ol değerini bulmuş.
Sen ne diyorsun, o ne diyor? O üç yüz liralık mal
iki yüz otuz, iki yüz otuz.
Satılmazsa geri getir bana.
Ne geri gel? Hangi mal geri getiriyorsun?
Ya
olmaz olmaz.
Bu adam da, bu adam da kar koyacak.
Esen abi sen kırk bir ya.
Hangi taşı?
Evet, evet.
Ne, ne veriyorsun, ne istiyorsun?
Ben altmış beş veriyorum. Arkadaş da yetmiş diyor. Mühendisi de direndik, direndik kaldık. <laughs> Ya Darendeye götüreceğim ben ya. Buraya Allah Allah.
Almamışım abi, veremem.
Almamışım, biz de satacağız bunu, ne yapacağız ya?
Hayvan satıyoruz.
Hayvan satıyorsunuz. Nasıl satışlar nasıl?
Ya satışlar Malatya durgun bir yer. Malatya'nın, ben işte söylüyorum, eğer Malatya bazında konuşacaksak depremin verdiği sarsıntılar devam ediyor.
Alıcı gelmiyor. Adamlar utanıyor.
Esnafıyız. Burada alım satım yapıyoruz. Öyle.
Nasıl piyasa nasıl?
Piyasa normal. Yani ne canlı ne de kötü, yani normal.
Fiyatlar ne düzeyde? İnsanlar rahat alışveriş yapabiliyor mu?
Yapabiliyorlar. Yani her bütçeye göre mal var. Yani piyasa da uygun yani. Geçen sene fiyatıyla hemen hemen aynı.
Kaç lirada başlıyor?
Küçük baş seksenden başlıyor, iki yüze kadar gidiyor.
iki yüzde.
He.
Ne istiyorsun?
Ya bak yirmi dedim dedi yok.
Merhaba. Hayvan bizim Şahane malı. iki yüz altmış lira istiyoruz.
Ne veriyorlar?
Yani şu anda pazar kapılan iki yüz otuz beş iki yüz kırk bandından veriliyor ama işte burası pazarlık olduğu için artık nasip kısmet. Canlı kilosu dokuz yüz kiloya yakın geliyor.
Bir tane kurbanlık tostumuz bizim iki yüz otuz istiyorum, iki yüz yirmi istiyorum. on dört taneydi bugün e, hayvanımız. Çok şükür satışlarımız güzel.
Bugün iyi mi?
Evet, satışlarımız bugün çok güzel.
Kadar durgundu herhalde.
Evet, bugüne kadar durgundu. Bugün biraz canlandı pazarımız. Ee, şu anda pazar esnaflarımıza on tane yakın e, hayvan satışımız oldu.
Tabii canlılık yavaş yavaş, yani millet malını yavaş yavaş getiriyor. Yani herkes bayramın arefe gününü bekliyor. Bayram birinci günü bekliyor. Fiyatları on dört on beş lira civarı.
Canlı kilo iki yüz yirmi lira veriyoruz. Dartıyoruz. Yani halkımız nasıl derse ona göre veriyoruz.
Kaç?